Gölün yeni yüzüne bir de buradan bakın. Birazdan beklentileriniz daha da büyüyecek. Daha ilk anda farkın ne olduğunu fark edeceksiniz. Kusursuz hizmeti ve hijyeni seviyorsanız bizi de seveceksiniz. <laughs> Teknolojiyle çevrelenmiş spor salonumuzda harcadığınız eforun tam karşılığını alabilmeniz için yanınızdan hiç ayrılmıyor ve size her konuda destek oluyoruz. Çünkü biz profesyoneliz. bedeninizin aklınıza bile gelmeyecek noktalarını çalıştıran ve inanılmaz yararları olan bir spor olduğunu biliyorsanız yüzme havuzumuzu çok sevecek yaz kış içinden çıkamayacaksınız. İster termal suyun sıcaklığında kışı, isterseniz serin suların koynunda yazın kavurucu güneşine selamlayın. Sizleri bekleyen 90 derece sıcaklıktaki saunamız yaşamınıza o kadar çok şey katacak ki. Her şeyden önce vücudunuzdaki tüm toksinler ve zararlı tüm maddeler ışık hızıyla vücudunuzu terk edip kuş gibi rahatlamanızı sağlayacak. Buhar banyosunun benzersiz ortamında 45 derece sıcaklık ve %100 nemle Astım, bronşit ve sünüzüt gibi nefesinizin ve sağlığınızın düşmanı hemen her şey önce havaya sonra tarihe karışacak. Ve hastalıkların uğramadığı sağlık dolu bir yaşamı önünüze sunacak. Buhar banyosu ve savunayla yaşadığınız sımsıcak anları serinletmenin ve bağışıklık sistemini güçlendirmenin en güzel yoludur Karçeşmesi. Siz buranın boş olduğuna bakmayın o kadar yoğun çalışıyor ki şu an su sesiyle kafa dinliyor. Ve size geleneksel Türk hamamını teknolojiyle buluşturan, genişliği ve ferahlığıyla göz kamaştıran benzersiz bir hizmet veriyor. Yere sağlam basmanızı engelleyen ve sizi hayattan soğutan ne kadar engel varsa hepsini ayak bakım banyolarında bırakacaksınız. Jakuzimizin vücudunuza sunduğu imkanlar sayesinde eklemleriniz termal suyun büyüsüyle kaplanacak ve damarlarınız bayram edecek. Sıcaklıkla gevşeyecek, basınç ve tazlikle rahatlayacaksınız. Termal suyun gücüne inananları enerjisiyle yalnız bırakmayan, hastalıklarınızın düşmanı sıcacık bir dost bekliyor. İçinde bulunduğunuz rahatlama denizinde sörf yaparken kese ve köpük banyosunun oluşturduğu dalga sizi havalara uçuracak. Masörlerimizin iksirlere bulanmış usta elleri, eklemlerimizin henüz ulaşılmamış noktalarıyla her temas edişinde ağrılarınızla vedalaşacağınız boyutlar arası bir yolculuk başlayacak bedeninizde. Aydın Termal Tatil Köyü, onca yolu aşıp kendisini ziyarete gelen seçkin müşterileri için sağlıklı yaşam merkezi ve sosyal tesislerinde en ufak ayrıntısına kadar hemen her şeyi düşündü. Ve tasarladığı her şeyi büyük bir titizlikle hayata geçirmeye, müşterilerini memnun etmeye devam ediyor. Koca ve yemyeşil bir alanda inşa ettiğimiz çevresinde otoparkından sosyal tesisleri ve sağlıklı yaşam merkezine kadar her şeyi tüm detaylarıyla düşünülmüş, konforu ve ihtişamıyla yalnızca birbirine rakip villalarımız, stüdyo daire ve suite villalarımızla konaklama ihtiyacınızın her yönüne karşılık veriyoruz. <laughs> Villaların tüm konforunu, göz zevkinizi okşayan bir estetik ve termal suyun zenginlikleriyle bezenmiş termal hamamında da bulacak ve size özel termalin tüm enerjisini bedeninizin her noktasında hissedeceksiniz. Tepeden tırnağa dayalı döşeli, ihtiyacınıza göre dilerseniz 3 artı 1, 140 metrekare, dilerseniz 2 artı 1, 115 metrekare villalarımızda ya da 55 metrekare stüdyo dairelerimizde. Aydın Termal Tatil Köyü'nde kaldığınız süre boyunca size özel termal tatili doyumsuzca yaşayacak. Balayı, evlilik yıl dönümü, doğum günü gibi unutulmaz anlarınızı lüksün ve konforun dile geldiği süit villalarımızda sevdiklerinizle karşılayacaksınız.